Evet, bugün neredeyiz? Bugün Muammerle geziyorum da. Bursa'nın güzel bir, ben köyü diyorum. Daha önce Kınalı Kar dizisi burada oynandı. Cumalıkızık gibi. Cumalıkız güzel ve şirin bir ilçe, köy. Yoğun bir akış var, yoğun bir kalabalık var.
Bağlandı yolların kaldım çaresiz oy.
Serin bir havası var, bol oksijenli taş yolları var. Ve taş duvarları var böyle.
Gayrı dünya bana aralandı, gel gel.
Cumalıkızık'a doğru yürüyoruz. Hadi buyurun beraber gidelim.
Bağlandı yolların kaldım çaresiz oy.
Böyle hediyelik eşya alacağınız yerler var ama çok pahalı. Onu söyleyeyim.
Gayrı dünya bana aralandı, gel gel.
Sizin orada yirmi lira olan şey burada yetmiş lira.
Derildi dertlerim arsız arasız oy. Üst üste dizildi sıralandı, gel gel canım, gel gel gülüm, gel gel kurban gel gel. Üst üste dizildi sıralandı, gel gel canım, gel gel gülüm, gel gel kurban gel gel. Yari görseydim haftada ayda oy. Sevip ayrılmaktan ne buldun fayda oy.
Azrail göğsümde canım hay hay da oy.
Evet, Cumalıkızık'ı dolaştık. Çok güzel. Yani gelmek isteyenlere tavsiye ederim. Taşlar insanı çok yoruyor. Yürüyorsun ya. Bayağı yoruyor insan ama kısa, kısa mesafe, güzel mesafe. Çok hediyelik eşyalar var. Çok güzel şeyler var. Eğer siz de gelmek, görmek isterseniz Cumalıkızık'a gelmenizi tavsiye ederim. Evet, videoyu siz de beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Herkese selam olsun. Muammerle geziyorum. Tekrar yeni videoda buluşmak dileğiyle.